GRC 3 tane harften oluşuyor. İngilizce bir kısaltma. Governance, Risk, Compliance. Tam Türkçelerini ortaya koyarsak yönetişim, risk ve uyum. Aslında farklı konulardaki ortak çalışmaları bir başlık altında görmemizi ve düşünmemizi sağlıyor. Yönetişim herhangi bir konuda kurumun verdiği kararların kendi içinde uygulanmasını sağlamak, gerekli geri beslemeleri alıyor olmasını sağlamak. Risk, sizin de söylediğiniz gibi genel olarak ben neredeyim, hangi sorunlarla baş başayım sorusunun cevaplarını veriyor olmak. Uyumsa regülasyonlar olmak zorunda değil ama mutlaka regülasyonlar başta, kanun başta ve de belki de ticari olarak imzalamış olduğumuz sözleşmelere, kontratlara uyumlu olmak, uyumlu kalmak üzere yapmamız gereken çalışmaları tarifliyor. Bu üçü bir araya geldiği zaman pratikte hiçbir şey değişmese bile teoride içinde bulunduğumuz kurumun niyetini, ne yapmak istediğinin tanımını ortaya koymasını sağlıyor. Bu belli ölçüde politikalar, prosedürler anlamına gelebilir, belli ölçüde yapılacak işlerin listelenmesi anlamına gelebilir. Risk envanterinin yaratılmasıyla bu risklere karşı alınacak önlemlerin, bu riskleri azaltmak, bu risklerin olasılığını ya da etkisini küçültmek için yapacak olan çalışmaları tariflemeye yarıyor. GRC olayın tanımsal başı ama ondan sonra mutlaka teknik tanım gerektiriyor.